Evet, YouTube. Abi sorun oldu.
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Please proceed immediately to the
We have faith in all the wrong things.
Keşke burada bir kasmasa.
Must remain calmly in their room until
Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Bakalım ne yazdık. Ben şu camı kapayım. Çok köpek sesi geliyor. Okey. Lan yanlışlıkla aşağı indim.
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit!
So my call my death.
Come here! I'm not the sick one! You lying motherfuckers! No more sickness!
Ne oluyor mu?
No more nightmares!
Bunlar mı bağırıyor?
Fuck you!
Bağırsın bağırsın. Bir şey olmaz. Bu açılmıyor.
Come here! Oh God! One of them's coming! It's not even human anymore!
Orospu çocuğu ne yapıyorsun ya? Şunu açsan da beraber gitsek. Kötü mü olur yani? Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Peşimde şişman var. Sanki bir tık oyun takılıyor gibi mi bana öyle geliyor? Abi artık aşağı inmeyelim ya. Rahip aşağı falan diyor da yani. Ne var aşağıda yani? Bu çocuğu ne çığlık atıyorsun ya? Ne itiyorum? Zaten kapı açık. Bence itmemeliyim.
Abi bir şey diyeceğim. Oyundan daha çok oyunun arkasındaki hayvanların sesi falan beni korkutuyor. Ya tabii ki oyundan da korkuyorum. Bok çukurun içindeyiz gene. Take my death. Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Elektrik mi var tabii? İçeride mi? Nasıl bozacağız bunu? Buradan geldik. Şurada bir şey var. Buradan gelmedik mi zaten? Ya buradan gelmedik.
You're one of those Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something. There are always trains, always.
Akar akar. Kan akar. Kana kan akar. Dişe diş akar. Bir şey olmaz. Kestim elektriği, kestim. Abi kestim elektriği. Geri mi açtı oç?
Aa.
Öldürün bizi.
Bunu tekrar kapatmam gerekiyor herhalde. Ha, burası başka. Gene gideceğiz. Kanka niye ışıklarla oynuyorsun ya? Ben ışıklarla oynuyor muyum? Sikim ya. Işığı kapama, ananı sikerim. Oğlum olmayan saçlarımın dikeldiğini hissediyorum.
<laughs>
Şeyden hani şey olur ya. Diken diken. Sen şunlar şu an sivri sivri.
Olur kanka o.
Olur ne oğlum?
Oldu.
Niye açtın ki onu? Arka kapı açılır mı ya abi? Özel hayatın gizliliği diye bir olay var. Değil mi? Amına koydum mevzusu. Bu açılmıyor değil mi? Yok. Of. Bir şey oldum ya. Fazla sakinleştim. Fazla sakinleştiğim için de trolleyerek oynayamıyorum. Onun için de korkmaya başladım. Bir tık. Titreme titreme, sıkıntı yok. Artık karşıma biri de çıkarsa çıkar yani. Götüme de girer. Ne yapayım?
Dediğim gibi bu oyundan sonra bir ara vereceğiz. Ananı sikeyim, bir şey geldi. Şey ya burada. Şu amına koyduğumun akıl hastanesinden hala kurtulamadım. Yani bir buçukuncu oyun. Ananı sikeyim ya. Artık düşme kafama. Sen mi atıyorsun? Gel buraya. Hayır, adamları niye atıyorsun? Anlatsana biraz. Pili değiştireceğim şimdi. Abi rahip yukarı aşağı dedi. Ben niye yukarı çıkıyorum? Mantıklı mı sizce bu? Bence de değil. Hele rahip birkaç kere götümü kurtardı benim. Tutun artık. Ne arkaya bakıyorsun? Çıksana şuradan. Ya. Of. Ne aptal adam ya. Ne aptal adam ya. Allah bilir kamera bozulmuş olur şimdi. Bir şeyin gelip beni korkutmasını mı bekliyoruz?
Don't need any sisters. Maybe some girls that eat blood. You ain't old enough to be worrying about it. We have worser problems. Grow some hair on your pecker, Timmy. Then we can talk about girls. I hear something, I swear. Everybody.
Evet, bu oyunda biraz fazla cinsellik var. Ama sıkıntı değil yani.
If we had visitor, if we did, he could be our goat. What in creation you talking about? He just likes to hear himself talk. We need a goat. There's reason here. To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh between us and the You want to give him Gluskin?
O kadar kötü ki yani
That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention.
göremiyorum ki.
He'll hurt us.
Buradan mı gideceğim?
He'll hurt you. You'd make a pretty woman. No sense in pulling a mad dog's tail. We feed him a goat and leave him alone.
Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Bak şu ekranda hiç sevmiyorum.
For the groom.
Yakınlaştım. Ses arttı.
Ben damat olabilir miyim? Başın sağ olsun kardeş. Hitman gibisin maşallah. Ne kadar öyle adamlar artık çeşin gelmiyor. İntihar kılıcı. Ha artık gelmiyor. Yani şey olmayacak o. Bir anda o zıbam merhaba. Ne haber? Zıbam diye gelen ses gelmeyecek.
If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs.
Aynen kanka. Ona versinler bize.
Walls! Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him! This idiot wants to die.
Bu bir gacı. Fov o kadar kısa ki şey yapamıyorum. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Ne oldu? Ha. Yanlış gelmiş. Buradan buraya. Buradan nereye? Buradan buraya.
There's a leak pissing down. Water rising
Buradan buraya. Buradan buraya. Bu açılmıyor.
up from sewer.
Buradan buraya. Bu açılıyor mu?
Shut him up.
Bu da açılmıyor.
Anything we have an interloper. You hear things. Water in time.
Bu da açılmıyor.
Holding anything. The hell I hear things. Oh, the lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny, pink, deaf and blind. Go find yourself a possum city.
Garip muhabbetler dönüyor. Oyunda ilk pek yukarısı.
There he is. What do you think? Oh, he'll do. For once we agree.
O palayı götüne sokarım yalnız. Kaltak.
I just can't wait to watch the groom skin his ass.
Damat kim? Damat Ferit mi?
Shut up! You'll find a way around. We know this ground. Don't mind the hunt. Rats in the walls. Kill the rats. Close your eyes. Keep them peeled. Shut up! Both of you.
Ha.
Here comes the bride. Here comes your Right, Mr. Foreskin. We could give him other flesh.
Tamam, aşağı iniyoruz. Aynı dediği gibi. Ay! Ay! Dur dur.
Ay bu sahneyi biliyorum. <chuckles>
Şimdi bu bakarsam muhtemelen ban yedirtecek bir şey. Onun için tam bakamıyorum. Ama nereye doğru koşuyorum? Yani aptal gibi koşuyorum ben.
Darling. Did I frighten you? I'm awfully sorry. I didn't mean to.
Bir sen eksiktin zaten ya.
I know I've seen your face.
Gerçekten bir sen eksiktin ya.
Maybe just before I woke up. Though it seems like a dream now, being here with you. Let me fill you up. You don't have to be alone anymore.
Bana zarar vermek ister misin?
You could make me whole. I could fill that emptiness inside you.
Dombra eşliğinde tokat at bana.
<chuckles>
My love's
Bence o kapıyı açabilir.
Ne isterse açsın. Gelinlik var. Buradan da gidebilirim. Buradan gidebilir miyim? Buradan da gidebilirim.
When I was a boy, my mother often said to me, get married soon, son.
Bizde zorlama yoktu abicim.
I
Ben niye bunu şey yaptım? Selam. Yani güzel söylüyorsun da niye ben? Hedef ben miyim Tayfun? Nasıl bir hedefsem? Herkes beni sikmek istiyor ya.
<laughs>
Darling, you could be so beautiful. I want you to have my
Geliyor lan.
Birazcık geliyor.
baby. Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydi.
Lavalles hoş geldin. Lavalles dedi.
Düşüyorsun lan.
Oh God,
Yok canım.
tell me you're okay. I hate to think you're suffering without me.
Ay.
Damatla yiyişiyoruz ya.
Would you do something like that to yourself?
Gelecek mi?
Rather die than be with me.
Kanka spoiler vermezsen.
Than die.
Bitiyor zaten. Yani bittiğine eminim oyunun. Az kaldı veya. Ama mümkün olduğunca spoiler vermezsen daha mutlu olurum açıkçası. Ayrıca tekrardan aramıza hoş geldin. Amına koyayım, bacak yok, pil alıyoruz. Ne kadar mantıklı. Az önce denediğimiz kapı. Aptal gibi pili değiştirmeyi bırakmam lazım artık. Ben şimdi bu herifi sikemeyeceğim de. Pazara yolluyordum ya. Pazara da yollayamayacağım. Saklanacağız.
And lunatics see it, but when they look deep, many with eyes see what you truly are.
Tamam, oraya saklanacağım.
That's why they don't trust you.
Görmeyecekmişim benim burada.
Ah, the smell of my love's arbor. Darling, can't hide from me. You make yourself a gift for me. A delicacy to be unwrapped and unwrapped again and savored.
Ne güzel gözüm var lan.
Here we go.
I've been a little vulgar, and I want to say I'm sorry. You know how a man gets when he wants to know a woman. But after the ceremony, and I've made an honest woman of you, I promise I'll be a different man.
Gidiyoruz.
I want a family, a legacy, to be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like... You'll have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation.
Çıkarım ki dışarı.
Here, darling. This will help you relax.
Çıkamazmışım. Çıkarım diye düşündüm. Çıkamazmışım. 12 saat sonra. 2 saat önce demiyor muydu? Abi çükmük varsa YouTube'da yasak. Onları hiç göstermesek. Damat Bey. Kesiyor. Bak bak kesiyor.
Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort.
Amcık yaptı orada. Herifin çükünden amcık mı yarattın orada? Ne yaptın sen? Evet.
No, I'm so sorry, darling.
Oğlum fagle yiyordum lan.
Love isn't for everybody.
<laughs>
Dur. Abi o zaman kaydı burada bırakalım.